Arkadaşlar video kapandı niye bilmiyorum ama sanırım Fraps etkisini gösterdi. Tamam. Hazır mıyız? Hazırız. Ha! Ya da bir de şu taraf deneyelim. Ha! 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 Ah! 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 Parmağımı etmişler. Ah! Ah, çok acıdı. Ah! Allah'ım. Allah'ım şükürler. Abi harbi acıdı. İnanmazsanız ben yorumlarda yazarım. Ya da arkadaşlar size ben ev adresini söyleyeyim. Um, Atalar Mahallesi, Saadettin Kıbrıslıoğlu orası. Atik Market'in tam önündeki ev. Böyle bir tane bahçe göreceksiniz. Heh. Onun hemen içine girin. İkinci kat. İstediğiniz zaman benim ev, bizim eve gelebilirsiniz ama Türkiye. Denizli'ye gelmeniz lazım. Ve ücreti yüz dokuz. Aa, yüz dokuz almanız lazım yani. Aa, işte öyle. Tekrar hatırlatayım. Atalar Mahallesi, Eren Apartman. Evet. Um, evet, Eren Apartman ikinci, ikinci kat. Um, bir de bir de bir de. Hmm, ne söyleyecektim ben? Arkadaşlar ben bunu yerinden söküp salıncak yapmayı düşünüyorum. Tabi salıncak ne kadar büyük olabilir ki? Şunu sökelim. Hatta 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 şunu sökelim. Tamam mı? Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar girişi üç, üç, yüz dokuz almanız lazım ki biliyorsunuz burası bir ev olduğu için giremiyorsunuz. İlla yüz dokuz almanız lazım. Giriş ücreti ücretsiz ama gene de yüz dokuz almanız lazım. Biletlerimiz İstanbul'da. İstediğiniz zaman evime gelebilirsiniz. <coughs> İstanbul Mediacraft. Benim babam orada çalışıyor. İstanbul Kadıköy Mediacraft'ta çalışıyor. Benim babam Melih. Evet, Melih. Doğru duydunuz.
Her zaman Cem'le şakalaşıyorlar. Cem'i de bir, bir, birçoğunuz tanıyor. Hani Cem Korkmaz var ya. Heh, o. Arkadaşlar ben hemen salıncağa başlayıvereyim. Şurada bir kağıt verir misiniz? Kaç dakika? Evet arkadaşlar üç dakika olmuş, daha bayağı var. Evet. İlk önce kağıdımızı aldık. Aldık da aldık, aldık da aldık, almadık da almadık demek zorunda değilim. Çünkü bayağı bildiğini aldık kağıdı. Hani ben büyüttüm. Yani bu tam benim Türk hakkını. Evet. Görüyorsunuz. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var, anlatabiliyor muyum? O da çok gerizekalı, anlatabiliyor muyum? Ben benim tabletimden bir şey yanlışlıkla onu da anlatabiliyor muyum? Bir de okullar an- başladı, anlatabiliyor muyum? Bir de derslerim çok kötü, anlatabiliyor muyum? Bir de ıı, öğretmenim çok akıllı, anlatabiliyor muyum? Bir de okulda teşekkür aldım, anlatabiliyor muyum? Amma da baktı, soyu hakkı, çöpe hakkı. Bu arada arkadaşlar Serhat'la videomuz gelecek. Hani gelecek akşam. Arkadaşlar dediğim gibi baba ya babamı görmek için İstanbul Kadıköy'e gidin. Orada da işte Mediacraft göreceksiniz. Ama benim babam izin verir mi? Hani e, böyle e, hani oraya giriş yasak ya Mediacraft'ta. O yüzden boku yersin. Allah'ım tövbe tövbe ne diyor. Nerede kalmıştık? Şurada evet benim. Böyle. Abi çok şekil ol şekil olmadı mı? Bakar mısınız? Oha! Uça.
Ah! Ah! Arkadaşlar niye ben bu kadar şanssızım? Bant benim bak. Şu gerizekalı bant benim koluma geldi. Hemen bu kolu. Ama bu bantı hayatımızdan el çıkartalım. Evet. Ayak. Ayakları ben çok severim. Ayak güzel ayaklar. Oh, ayakları çok severim. Bu arada arkadaşlar Serhat'ta videomuz gelecek. Hatta Süper Doktor'un ikinci bölümünü oynayacağız. Aa, arkadaşlar hastayım. Allah da sizin cezanızı versin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben kardeşimi çağırıyorum ama o İranca konuştuğu için Türkçe çok bilmiyor. Kardeşim. Kardeşim. Gel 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 gel. Ne haber amcuk? Amcuk. Amcık. Amcık. Ne haber? Ben Kaan'ın kardeşim. Şu tuşla Kaan'ın hep şu tuşa bastığını görüyorum. Bakalım ne